Birlikte hile Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. İnşallah video beğenirsiniz. Ama bu kadar kişi izlemiyordur. Tek bilmeyenleri soruyorum. En önce arkadaşlar ne yapacağınızı biliyor musunuz? Minecraft hilesi nasıl yüklenir yani. Şimdi <coughs> benim gibi, benim gibi de yazabilirsiniz. M C bakalım ne anlamı geliyor. Evet, Minecraft. Evet arkadaşlar. Bak size uyarım. Benim gibi de M C kısaltma yazabilirsiniz. Yeni sürümünü de yükleyebilirsiniz. Buradaki sürümleri beğenip yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. M C şuraya bak. Buradan buraya sürümlerini yazın. Minecraft kaçıncı sürüm diye yazarsınız ve bulursunuz. Bugün biraz kısa bir video olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ben dur arkadaşlar, ben bir aşağı ineyim, bekleyin. Durun. Bugün bayağı kısa bir video atacağım. Kısa da olabilir. Bak şuralarda da abi son sürüm abi burada. Kaçıncı sürüm ki şu an bu? Hmm. Bir şey yazabiliriz. Bir nokta bir nokta yirmi sekiz. Evet, böyle de yazıp sürümleri bulup şey yapabilirsiniz. Şimdi buraya bastınız değil mi? Bastınız oraya. Oraya bastığınıza göre arkadaşlar şey yapacaksınız. Buraya basacaksınız. Buraya bastığınızda <coughs> o kadar konuşamıyorum çünkü akşam oldu. Saat kaç? Saat yirmi üç yirmi dört. Yani on bire yirmi dört geçiyor. Şimdi ne yapacağınız? Buraya lütfen bekleyiniz. Böyle devam edin. Şu, şu an anlıyor musunuz bilmiyorum ama anlamaya anlayın. Buraya tıklıyoruz. Şimdi burada şey yapıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buraya yani buraya tıkladığımızda bekleyin. Buraya tıkladığımızda Buraya tıkladığınızda Minecraft yükleniyor arkadaşlar. Bekle, yeniden indir ve ayrıntılara girip buradan Minecraft'ınız yükleniyor. Bilmeyenleri soruyorum tabii. Bilenler oynasınlar Minecraft'ına. Yani buradan yükleniyor. İyi anladınız mı? Ya anlamadıysanız videoyu geri çekip anlayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bekle. Allah'a emanet olun ve, ve bay bay.